Hasır avize başlığımızı ve hareket sensörlü led ışığımızı evimizin koridoruna gelin birlikte monte edelim. LED ışığımız mıknatıslı, o yüzden duyun üzerine de bir mıknatıs yapıştırmamız gerekiyor ki şarjı bittiğinde kolayca sökülüp takalım. Bunun için de sağlam bir naylonu duyu saracak şekilde kesiyoruz ve elektrik bandı ile yapıştırıyoruz. Bu ışıkları koridora asmamızın sebebi hem estetik olarak güzellik katacak hem de ışıklar harekete duyarlı olduğu için gece bu alana yaklaştığınızda otomatik yanıp size aydınlık yapacak. İsterseniz ışığın sürekli açık kalma seçeneği de mevcuttur. Sarma işlemi bittikten sonra birbirini tutup tutmadıklarını test ediyoruz. Hasır avize başlığımızın içinden duy sistemini geçirip duvara monte edeceğimiz yuvarlak ahşap parçasını vida ile sıkıyoruz. Daha önce matkap ile delik açarak vidaladığımız küçük metal parçaya apliğimizi monte ediyoruz. Mıknatıslı ışığımızı takıyoruz ve evimize hoş bir görüntü kazandırmanın mutluluğu ile videomuzu beğenmenizi ve paylaşmanızı bekliyoruz. Herkese iyi günler.